Deniz. İşte. Ne haber? Nereden? Evden. Hadi gel emniyete gidelim. İmdat! İmdat! Yardım edin! Allah belanı. Ali Burak çok kötü bir şey oldu.
Ne? Efendim Deniz. Ne?
Begüm'ün çantasını çaldı kapkaççı.
Çantanız mı çalındı? Oo üzüldüm. Oo üzüldüm tabii üzüldüm ya. Vallahi ben mi? Kaan'ı bekliyordum. Oo nere? Siz gelin ya, benim gelmeme gerek yok, yakınız herhalde. Üzüldüm, çok üzüldüm gerçekten ya.
Bende bu kader varken, bende bu simsiyah.
Tamam, hadi görüşürüz.
Nasıl da ağlamasın yüreğim bulutlarla. Bende bu kader varken.
Yaptığım sürpriz bu kadar.
Ben